Herkese yeniden merhaba. Bugün Temu'dan aldığım birkaç parça var. Birkaç tane de allık var. Onları göstereceğim. Temu alışverişinin paketini açtım. Ayrı ayrı göstereceğim. Şöyle bir çanta aldım. Bu çantanın kilidi, nakışları falan çok kaliteli ama şuradaki derisi çok kötü. Bir de bir koku var. O yüzden bilemedim. Arada kaldım. Ya ama derisi kötü yani. Şöyle bir anahtarlık aldım. Sakuralı. Şöyle tırnak yapıştırıcıları aldım. Çoklu böyle tek tek sticker gibi. Şöyle iki tane yüzük var. Bu yüzükler biraz dandiye benziyor. Bakacağız. Şöyle iki tane taşlı yüzük var. Şöyle bir tane taşlı yüzük var. Şöyle bir tırnak sticker var. Şimdi asıl Temu'dan alışveriş yapmamın sebebi şu çekmeceydi. Bu bölmeli şeffaf çekmece. Şunlar gibi ama içinin bölmeli olduğunu düşünün. Bunun için aslında yaptım alışverişi. Türkiye'de ben bulamadım. Varsa da bulamadım. Ben buna kolyelerimi koymayı düşünüyorum. Zincirleri ayrı ayrı olsun, karışmasın diye. Kırılmadan gelmiş çok şükür. Trendyol'dan 3 tane allık aldım. Bir tanesi Saem markasından, iki tanesi pardon. Şöyle bir allık. Numarası yok. İsmi Single Blusher'lardan. Ay, ismi de yok sanırım ya. Şöyle göstersem. Çok güzel bir soğuk mor. Diğeri de Milky Mauve. Bu da ona yakın bir renk. Zaten denediğimde gösteririm. Diğeri de şu. Bunu ben aslında Trendyol'dan aldım ama Watsons göndermiş. Uygun fiyatlıydı. Ben de kaçırmadım. Az kalmış sanırım. O yüzden uygun fiyatlıydı. Göründüğünden biraz daha pembe. Kamera biraz daha bronz okuyor ama daha pembe bir ürün. Kısa bir alışveriş videosu oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim.